İzmir İş Dünyası Maliye ve Hazine Bakanı Mehmet Şimşek'i ağırladı. İşte İzmir Ticaret Odası'nda oda ve borsaların meclis üyelerinin, işte iş dünyası örgütlerinin önde gelen üyelerinin, yöneticilerinin katıldığı bir toplantı yapıldı. Biz burada ekonomiden şikayet etmiştik ve Mehmet Şimşek'in bu toplantıyı basına kapatmasına tepki göstermiştik. Demiştik ki işte ekonomi kötü, herhalde iş adamları eleştirecek diye, bu da basına yansıyacak diye basına kapatıldı demiştik. Ama dünkü konuşmasından sonra Maliye ve Hazine Bakanı'nın görüştüğümüz iş adamları, ki hepsi zaten önemli konumlarda, makamlardaki iş adamları, genelde bakanın mesajlarını olumlu karşıladıklarını söylüyorlar. İşte faizlerin düşmeye devam edeceğini, Türkiye ekonomisinin daha düze çıkması için olumlu gelişmeler olacağını söylemiş bakan ve iyimser olun, işte inancınızı kaybetmeyin yönünde gelecekten umutlu olun diye mesajlar vermiş. İş adamları genelde memnundu. Hatta ben biraz hükümete mesafeli duran bir iş adamı ile görüştüm. O bile Mehmet Şimşek'in işte uluslararası piyasalarda, başka ülkelerdeki rakamlarla başlayıp Türkiye ile kıyaslayıp Türkiye'nin geldiği durumu ve ekonomik programın geldiği durumu anlattığını söyledi ve o rakamlara bakınca Türkiye'nin ekonomisinin çok kötü bir durumda olmadığı, sanıldığı kadar olmadığı yönünde bir kanaat belirtti bana. Bunu aktarmış oldum ama orada şöyle bir şey var. Mehmet Şimşek espri mi yaptı yoksa yeni vergiler mi geliyor denilen ve bu tartışma konusu olan bir şey var. İş dünyasından gelen vergi indirimi talepleriyle ilgili Mehmet Şimşek demiş ki o çok zor demiş. Hatta demiş artış olursa şaşırmayın demiş. Çünkü kendi sunumunda da anlatmış. Türkiye'de vergi oranları OECD ülkeleri ve Avrupa Birliği ülkelerine göre çok düşük kalıyormuş. Daha burada gidecek çok yol olduğunu söylemiş. Yani buradaki İzmir'deki toplantının ardından iş dünyasının aklında kalan sorulardan biri de bu. Mehmet Şimşek bunu söylerken biraz tabii gülümsemiş. Artış olursa da şaşırmayın diye. Biz bunu haberimizde yazdık. Bazı iş adamları da diyor ki bu aslında hiç şaka değildi. İleride bir vergi arttırımları olursa şaşırmamak lazım diyor. Ama genel çerçeve itibariyle İzmir iş dünyası memnun kaldı diyebiliriz. Bakan Şimşek'in İzmir için sunduğu bir gelecek vizyonu var. Buna da dikkat çekelim. Yeşil sanayi üssü, ileri imalat üssü ve lojistik ve turizm merkezi olması yönünde İzmir için bir vizyonları olduğunu belirtiyor ve İzmir'in bu alanlarda önemli bir pay sahibi olabileceğini belirtiyor. Yani dediğim gibi İzmir'de işte vergi konusunda kafalarda kalan soru işareti dışında İzmirli iş adamları memnundu. Ama işte o vergiyi göreceğiz bakalım. Vergi oranları arttırılır mı arttırılmaz mı? Onu hep birlikte göreceğiz.